Bayılırsınız, masaja bayılırsınız. Masaj. Terima kasih.
Sama-sama.
Evet, işte bu. <laughs> Öğreniyoruz. İşte efendim. Başkonsolos burada efendim. Her sabah detoks. Çok güzel bu ya. <laughs> Çok güzel. Salak. Seni salak. <laughs> İşte kültürler böyle var olunca.
Tavuk ayağı.
Tavuk ayağı. Tavuk ayağının niye yiyorsunuz? Hepinize merhaba. Neredeyiz? Pazar Şengol'deyiz. Pazar Senggol ne demek? Enteresan bir şey. Endonezya dilinde kalabalık pazar demek. Bizim alıştığımız, bizim çok bildiğimiz, yürüyemediğimiz sıkışık sıkışık pazardır. İşte efendim Pazar Senggol. Endonezya ve Asya pazarı hepsi içinde aslında daha çok Asya yemeklerinin bulunduğu içeride. İncik boncuğun da bulunduğu bir yer. Görüyorsunuz ki Asyalılar gelmiş bugün İstanbul'da. Sağ olsun onların bizim dostlarımız vardı Endonezya'da. Onlar davet etti, dedi ki Asya pazarları var, güzel dolacağız böyle dedi. Pasar Senggol dedi. Ben de anlamadım, Pazar Senggol dedim. Ha pazarsa dedim, tamam dedim. Pazar günü dedim. Hayır <laughs> cumartesi dedi. İşte efendim Pazar Şengol'deyiz. Gelin böyle ben size göstereyim.
Abi o zaman Asya kültürünü mü tanıyacağız yani?
Bugün efendim Asya kültürünü şu anda gördüğünüz gibi tanıyacağız. Onlarla beraber ama tabii toplu fotoğraf çekelim. Şöyle bir küçük bir şey yapalım diyoruz. Efendim onlar çektiler. Bakın efendim. Görüyor musunuz? Şu güzelliğe bakar mısınız? İşte efendim buradayız. Pazar Şengol'deyiz efendim. Şuraya efendim bakınız. Şu özelliğe bakar mısınız? Bunlar özel. Yarım kilo değil bunlar. Biliyorsunuz 15 kilo. Kaç kilo? 20 kilo diyor. Biliyor, Türkçe biliyor değil mi?
Biliyorum.
Evet. Terima kasih.
Sama-sama.
Evet işte bu. <laughs> Öğreniyoruz. Ne taraftasınız?
Indonesia.
Endonezya.
Bali ada senda.
Bali Adası.
Evet.
Bali Adası işte bu. Bali'ye herkes gider bilir ama hadi Endonezya çok giden yok. Artık Endonezya'ya da gideceksiniz herhalde.
Eyvallah.
Çünkü bugün o yemekleri tadacağız, onlara bakacağız filan falanlar değil mi?
Evet.
Bu sadece Endonezya değil, bütün Asya pazarı da var içeride aslında. Birazdan göreceğiz. Şu anda ben de küçük bir şey giydim üstüme, göstermeye çalışıyorum sizlere. Bali ve neresi Endonezya?
Oh, Bali ada Sendan, ben Jakarta.
Jakarta. Evet, Jakarta ve Bali. O zaman şöyle yaklaşıyorsunuz ve işte güzel bir görüntü sunuyoruz sizlere. Fotoğraf çekildi. Hadi bakalım görüşürüz.
Thanks.
Terima kasih. Evet efendim, geziyoruz, dolaşıyoruz. Çocuklar burada. Asyalılarla evlenmiş olan Türkler var. Onlar burada. Herkes burada geziyorlar, dolaşıyorlar. Çok güzel, çok keyifli bir. Hakikaten çok güzel. İstanbul'un içinde, göbeğinde Haliç'teyiz efendim. Haliç'te bir Asya pazarı var. Enteresan, birazdan yemeklerini tadacağız. Ben çünkü yeni iyileştiğim için çok tadamayacağım belki, bilmiyorum. Çok da acı yemiyorum. Birazdan bir gösteri de var ileride. Şu anda evet Asya dili bu. Nece efendim?
Endonezya dili.
Endonezya dili konuşuyor şu anda. Biz bir şey anlamıyoruz. Sorun değil, konuşsunlar.
Hari ini aku mau ngasih informasi.
Evet.
Kalau misalnya di Bali Spa itu
Evet işte efendim şu anda biz artık Endonezya sınırlarının içine giriyoruz. Evet. Merhaba efendim. Taktım efendim.
Ben de bunu lazım ha, tamam. Ben de yaptınız.
Böyle. Bu işler böyle efendim. Görüyorsunuz ki şu anda hemen söylemeye çalışıyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru olur. Burada çaylar, kahveler ya da başka bir şeyler var. Nedir bilmiyorum. Mesela bakın. Kolay gelsin. Bakın efendim, gördünüz mü efendim? Babi Dayak diye bir şey. Çay mı kahve mi?
Çay.
Çay. Evet çay. Bu çay efendim. Çay özel Endonezya ya da Asya. Aslında Asya diyelim biz ona. Birazdan bakacağız, tatlarını ölçeceğiz. Bu nedir efendim?
Aa, bu mesajlar için.
Masaj. Bu masajlar için. Bayılırsınız. Masaja bayılırsınız.
Sallanır külhanları <laughs> Hoşgör mahallesinde.
Masaj. Ben gıdık. Oh. Güzel.
Bu kokusu çok güzelmiş abi.
Aç. Kokusu çok güzel diyor.
Güçlü ama vay be.
Oo, aa tamam. Bengay, bengay. Bizdeki bengay o. Çok minik. Şu anda artık Asyalı olduk.
Rahat, çok rahat.
Arkada sürerken bile masaj yaptı. Şunu söyleyeyim yani. Bak herkesin eli burada şey. Bildiğimiz bengay önemli değil. Güzel ama güzel.
Güzel.
Wow. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Oo neler var neler. Vay vay vay. Tropik meyve deyince ben hep kavun ya da ananas falan biliyorum. Ejder. Bu nedir efendim?
Mango.
Mango. Mango mu?
Endonezya mangosu.
Ha, bildiğiniz mango. Dıştan anlaşılmıyor. Ha, aa. Yönetmenim çok sever bunu.
O Türkçesi yok. Endonezya gitu.
Türkçesini bilmiyorlar abi.
Bilmiyoruz.
Türkçesi olmayan şey.
Böyle bir şey. Alo. Bakın efendim işte bu. Her zaman bakın gördüğünüz gibi muzlarımız var. Bak burada. <clears throat> Bak. Bunlar muz. Şunu bilmiyorum nedir özelliği, özel bir şey. Ya burada bayağı tropik meyve.
Muz sapı. Muz sapı.
Bu muzun sapı. Muzun sapı, dikkat edin. Bu muzun sapı. Bakın burada görmüş olduğunuz, bakın çok. Bu ejder meyvesi mi? Ejder. Yiyenlere sağlık olsun artık, bir şey diyemiyorum. Çok güzel, bravo. Bak bir de bak ejder meyvesini dalında görüyorsunuz böyle. Bak bunu alıp mesela eve götürebilirsiniz. Yönetmenime vereyim, eve götürsün bunu. Böyle farklı bir şey.
Muz çiçeği o.
Muz çiçeği.
Muz çiçeği.
Yenmiyor.
Yeniyor.
Yeniyor.
Evet. Çorba yapıyoruz biz onu.
Oo, çok güzel.
Bu bahçemiz, kendi bahçemizden.
Öyle mi?
Antalya'dan getirdim.
Antalya'dan. Bak, Asya Masya Antalya'dan. Antalya'dan nar gibi.
Antalya Gazi Paşa.
Bu ne ya? Bu bal gibi ya.
Lokum lokum.
Bal bu hakikaten.
Abi bak bal, bal gibi zaten.
Ekşi değil yani.
Abi bu mevsim zaten bir ekşi nar olmaz. O Hicaz nar olur. Onun sonu.
Çok güzel, tatlı. Antalya'dan nar. Şaşırdık mı? Şaşırdık. Asya pazarında Antalya. Çok güzel, bravo.
Mangonun reçeli.
Mango reçeli var.
Evet, evde yaptık kendimiz, doğal.
İşte mango reçeli efendim. Evde yapılmış mango reçeli bağırma. Evet, işte efendim. Başkonsolos burada efendim.
Hello, how are you?
Merhaba, how are you?
How are you? Fine, thank you.
Fine, işte efendim, işte efendim.
Yeah. Thank you.
Pazardayız, pazardayız. Pazar kala.
<laughs> Thank you very much. This is pasar senggol.
Thank you, thank you so much.
Thank you very much for your coming, for joining us.
Oh, thank you, thank you.
Thank you.
All right.
Pasar Senggol is this is one of the biggest event organized by Indonesian diaspora here in Turkey, especially in Istanbul region.
Oh, thank you. Oh, yeah, so thank you so much. All right. Your is nice, nice jacket, nice jacket.
Oh, this is
Oh, nice jacket.
our traditional cloth called batik.
Yes. Batik, batik, okay.
Batik. This is like you. This is also a batik.
Yes, this is also like you.
This is a batik coming.
Thank you, thank you. Nice to meet you, ma'am.
And enjoy.
Right. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz zor oldu çünkü ses de geliyor. Gömlek yapamadık, önemli değil ama bu gömlek kumaşı oymuş zaten. Çok güzel ve tekrar görüşeceğiz umarım. Çok da güzel, keyifli de bir beyefendi zaten. Uygur Türklerin yaptığı el işleri ya da onların kullandığı incik boncuklar var. İşte burası efendim. Mavi Türk bayrağı demiyoruz tabii, mavi bayrak diyoruz. Onların kendi bayrağı. Ve görmüş olduğunuz gibi Doğutürkistan efendim.
Ama bu kızların, erkeklerin bu.
Bu kızlarınmış. Şöyle mi? Hayır.
Üçgen olacak şekilde takıyorsun.
Ha şöyle.
Ha, öyle.
Böyle mi? Bu özelliği böyle mi takılması?
Aha, böyle takıyorsun.
Üçgen olması. Böyle olursa olmaz.
Aynen böyle takıyorsun.
Değişik. Bakın bilmiyorduk mesela, enteresan bir şey.
Bununla mesela ekmek yapıyoruz biz.
Ekmek yapıyorsunuz.
Üzerine şekil vermek için.
Oo, hamurun üstüne, hamur üstüne şekil. Çok güzel. Bu da mı öyle? Bu mumluk. Aa, çok güzel. Açı çok iyi ya. Bunu göstermedik. Bakın. Ekmeğin üzerine. Bizim tırnak pide var ya. Tırnak tırnak yap işte. Bu da onu belki farklı bir şey. Çok güzel. Yapabilirsiniz aslında böyle bir şey alıp. Çok iyi ya. Bu nedir?
Bu kırbaç gibi.
Oo, bakar mısınız?
Yapılmış.
Nedir bu?
Bu kırbaç.
Kuzu ayağı mı? Koyun ayağı mı?
At diyebiliriz.
Ama güzel yapmışlar. Bayağı gerçekten çok kırbaçmış böyle. Yani özellikle çok güzel hakikaten. Bravo. Doğu Türkistan'a sanki gelmiş gibi olduk. Şimdi Doğu Türkistan'a çıkıyoruz. Burası çok kalabalık, dediğimiz gibi pazar yeri. Tam pazar yeri, tam pazar yerindeyiz. Ve yemekler efendim. Ve yemeklere geldik.
Uygur yemekleri.
Uygur yemekleri. Burası Uygur yemeği. Şurada ne var mesela?
Yani bu un var ya, un.
Un.
Unda hamuru yoğurup böyle makarna yapıyoruz. Böyle, evet.
Unda habire yoğuruyoruz. Güzel. Evet.
Uygur makarnası.
Uygur makarnası yani.
Bu Uygur makarnası.
Bu tavuklu. Tavuk koruması.
Tavuklu. Çok güzel.
Evet, çok güzel. Leziz.
Tabii size göre güzel. Belki ağzımıza uyar mı?
Kurçak uyutması diyoruz. Kurçak uyutması.
Evet.
Evet, bunu da böyle bir yani bu zepe kullanıyoruz bunu.
Peki efendim. Bu zaten bildiğimiz safran var bunda.
Zepe.
Zeper.
Evet.
Ha safran, safran.
Zafran.
Ha safran ya.
Ha, safran.
Ben de zefran deyince tamam.
Evet.
Safran kullanıyorsunuz.
Bunu kullanıyoruz.
Bu Türk pilavı.
Bu Türk palavsı.
Bu nedir efendim özelliği?
Yani bu bizim etli ekmek diyoruz. Samsa. Uygur samsa. Bunun içinden böyle çok güzel yemek çıkıyor.
Uygur samsa.
Yani etli böyle.
Baba onu aldım ben.
Evet. Bunu tadına bir bak.
Ziyan olmasın.
Güzel.
Asya yemekleri ziyan olmasın.
<laughs> Evet, çok güzel yani.
Biraz tuzsuz. Tuz az var ama hamur çok güzel.
Evet.
Hamur çok güzel.
Çok güzel.
Kıyma, kıyma değil bu.
Kuzet. Kuzet.
Güzel.
Evet.
Peki. Samsa yiyin. Samsa. Asya mutfağının samsa.
Yani bu bizim Uygurların tonur diyoruz. Sizler tandırına diyor değil mi? Ha, onu da yakıyoruz bunu.
Ha. Hamur az.
Evet.
Tamam. Tamamdır. Çok güzel. Gel. Gel.
<laughs>
Şimdi Endonezya mutfağındayız. Asya turumuz devam ediyor. Endonezya mutfağı bugün burası çok kalabalık. İsmi üzerine zaten. Şimdi burada bir şeyler var bilmiyorum. Bir kere bir yazı var burada. Siomay diyor. Yer fıstık soslu tavuk mantısı. Abo, abo. Şimdi buraya bakıyoruz. Arkadaşım bize yardımcı olacak ya da ben sorayım. Yumurtamız var. Balık mı var? Balık.
Ne?
Balık.
Hayır. Tofu bu.
Nedir?
Tofu. Tofu.
Tofu.
Evet. Bunu tofu. Tofu yani. Tofu yani.
Mantar, tofu mantar.
Fasulye keki.
Soya fasulye.
Evet. Soy fasulye keki bu.
Peki burası?
Bunu mantı. Tavuk mantısı. Tavuklu mantı. Tavuk mantı.
Tavuklu mantı.
Evet.
Ha, elle böyle yumuşamış.
Bunu sarma lahana.
Şu lahana sarması da var.
Evet, lahana sarması. Evet, evet.
Bu böyle bir tabak mı yapıyorsunuz?
Evet.
Ha güzel, bravo. Bakalım şimdi.
Nasıl? Kaşık alayım.
Biraz ağır.
Bununla isterseniz. Bununla.
Yok, böyle de iyi ama bir tuzsuz ve böyle tuzsuz.
Evet, evet. Tamam, evet, evet. Böyle çok güzel olur. Değil mi? Evet, çok güzel değil mi? Evet.
Böyle yiyince bir şey anlamadım. Böyle bir peksimet vardır ya, öyle bir tat geldi.
Çok güzel değil mi?
Bu bundan güzel oldu.
Evet.
Siz biliyorsunuz. O nedir efendim?
Bakmi bunu, nudel. Tavuklu nudel.
Ha, evet.
Evet.
Bu bildiğimiz noodle diyoruz buna. Ama hamurda tek tek hazırlanan.
Oo, bana tuzlu ama güzel. Bu güzel bu. Nedir o?
Pirinç eriştesi. Pirinç eriştesi.
Pirinç eriştesi. Hiç böyle görmedik.
Evet. Türkiye'de yok zaten.
Hiç böyle yok, vermeyin vermeyin. Bunu yiyorum. Pirinç eriştesiyle makarna karıştırıyor. Bakın pirinç eriştesi. Ha, ne diyor filan mı? Ha, ne? Evet, biraz önce bir dans etmiştiniz biliyorsunuz. İşte o aslında Bali'de kadınların evlendiği zaman kocalarına ettiği dans. Yani Bali'de aslında her kadın dans bilmeli. O dansı kocasına yapıyormuş ve ne zaman hani bizim kına gecemiz var ya, işte onların kına gecesi gibi onlar da düğünlerde dans ediyorlar. Benimki dans, onu sorma. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Enteresan bir şey var, kaptırıyorlar. Ben de oraya kaptırdım. Ama bu arada tabii biraz stand acıdı. Biraz acıdı. Selamat Bakırca. Ha. Endonezya ürünlerinin el işlerinin gösterildiği yer. Gerçekten de harika şeyler gördüğünüz gibi. Bakın şurada. Bunlar biliyorsunuz hatta kabartma oluyor. Bakın el işleri. Hepsi bunların, hani bizim ninelerimiz, teyzelerimiz vardı ya, şunlar. Tığla işleniyor. Tığ var ya, tığ. Tığla işleniyor. İncecik göz yani göz. El emeği göz nuru. Kolay gelsin. Bakın bunlar da böyle değişik şeyler. Çantaları gördünüz. Bakın şunlara bak. Sevdiğiniz şeyler yönetmenim. Başkonsolosumuz efendim. Endonezya Başkonsolosluğuna geldiler. Biliyorsunuz görüştük. Fotoğraflar çektik, bir şey yaptık. O nedir o? Şu ne? Ha, peynir mi? Çikolata. Şu anda peynir koydu. Çikolata koydu. Sadece bir de o ne o? Ne o? Süt. Süt. Şu şekilde gördüğünüz bakın. Muz, kızarmış muz, kaşar ve süt üstüne yaptı ve bakalım deniyoruz. Öncelikle büyüğünü yönetmenime bırakıyorum. Of of! Yani güzel. Ama şey, yani hamur olmuş. Muz hamura benziyor. Ama sen seversin yönetmenim.
Burada bir şey kaynıyor bilmiyorum. Sulu köfte mi?
Chicken ball.
Chicken ball. Meatball ball. Evet, et topu. Meatball. Ball demiyorlar. Ball. O hep yumuşak kullanılıyor. Hindistan cevizli et. Evet, bu ulusal yemek. Ulusal yemek. Endonezya'nın ulusal yemeği Hindistan cevizli et beraber yapılıyor. Üstüne sonra Hindistan cevizi koymuyorlarmış diye duydum. Şimdi bakın mesela yapıyorlar. Şu anda görüyorsunuz. Et yanına başka bir şey koyuyor. Yanında pilav var sanıyorum. Burada herhalde pırasa olması iyice karıştı yemekler değil. Pırasa değil tabii. Yani bir de burada bir şey var, fark ettiniz mi? İlla tabağa tek bir şey koymuyorlar. Mutlaka yanında böyle küçük bir şeylerle de destekliyorlar. Öyle bir özelliği var Asya mutfağının, Endonezya mutfağının.
Endonezya'nın et en meşhur şeyi.
Sizin önemli yemek. Evet, meşhur yemeği.
Adı rendang. Deneyebilirsin.
Anı rendang.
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 Yes.
Rendang unutmayın. Rendang Endonezya'nın ulusal rendang. Rendang Endonezya'nın özel yemeği değil mi o? Tamam. Evet, çok küçük tadıyoruz bakın. Çok güzel bak.
Nasıl yapılıyor?
Evet, nasıl yenir?
Nasıl yapılıyor? Bu genelde çok şey kaynatıyoruz.
What How is made?
Yani 3-4 saat pişmesi için. Ondan biraz yumuşak ama yoğun baharatlı tabii ki.
Yoğun baharatlı.
Aa, yoğun baharat.
Ama acı değil.
Oo, bayağı var. Aa, safran var. Safran.
Safran yok. Yani her şey
Safran yok. Ben uydurdum safranı.
Toplam 20 tane şey var.
Oo.
acı mı?
Abo. Şey var. Baharatlar ya. Baharat.
Baharattan da evet.
Yönetmenim sen al. Sen. <coughs>
Su verebilir miyim?
Yok, sağ olun. <coughs> Evet, şimdi oldu tamam. Böyle hemen şöyle ısıracağım.
Evet, eti sadece.
Oo, et de et yani ha.
Çok yumuşak, evet.
Ya, yumuşak. Tamam, ben pardon. Bu tamam. Rından, rından bitti abi. Rından, rından çok güzel. İşte bu. Rından.
Bu kalamar abi. Kalamar şey var. İçinde tofu dolduruyoruz.
Oo, ama güzel, et de güzelmiş. Ben gördüğünüz gibi stand dolu. Niye? Şimdi bildiğimiz tavuk vardı stand dolu. Hani Türk usulü tavuk kızarmış tavuk. Oo, bir de yanmışları var. Şimdi biliyorsunuz bu tavuklar bazıları pişiyor. Mesela şunlar pişiyor. Ama diyor ki ya yaktık ustam diyor. Yanmışları da böyle tekrar veriyor değil mi?
Soya sosla pişiriliyor.
Soya sosu. Bunlar soya sos. Bunlar normal pişirilenler. Bu herhalde biraz daha göğüs eti gibi. Yalnız çeşit çok ama farkında mısınız? Çeşit çok.
Evet, evet.
Asya mutfağındayız, Asya pazarındayız.
Devam ediyoruz gezimize. Bakalım ne var ne yok. Dediğim gibi yemekleri tek bir tabak içine yemek koymuyorlar. Mutlaka bir pilavla bir sosla destekliyorlar. Ve işte efendim burada gördüğünüz gibi yine tavuk. Buraya evet anam. Anamı yapmasak onu. O satılmıyor. Bu satılmıyor değil mi bu?
Satılıyor. Satılıyor.
Satılık değil desene şeyce.
Satılık değil.
Şeyce hayır.
<laughs> Ne?
<laughs> Endonezya'da.
Ne satılık değil mi?
Satılık değil bu değil mi?
Uzun biraz.
Zor tamam ben şey. Bu satılmıyor değil mi? Bunu yemeyelim.
Satılıyor ya.
Bunu yemeyelim bu.
Hayır abi, satılıyor ya.
Tamam yemeyelim bu şey. Yok bu güzel. Bu şey bu. Yok onu yemeyelim. Tavukların her şeyi yenmez. Tavuk ayağı. Asya'nın kolajen deposu tavuk ayağı. Tavuk ayağı yani şeker. Bakın hala canlı tavuk ayağımızı deniyoruz. Tavuk ayağını da yiyorlar. Tavuğu da yiyorlar ama bakalım deniyoruz. Kemiğini yedim. Şu an kemiğini yiyorum anlamadım. Parmağını yiyorum yani. Ama o bu. Ya niye acı şey? Ama ah. Acı mı? Ah ya yapmayın bunu bana. Ah acı. Acı koymuşlar. Ah. Çeker acı çeker. Yiyen çeker. Ben çekiyorum şu an. Acaba siz bu tavuk ayağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Ah. Tavukların yumurtasını ye, etini ye ama ayaklar yenmez. Baliler kafada yiyormuş tavukları, yani hiçbir yerini bırakmıyormuş. Gagası hariç. Onun için bilemiyorum. Hayırlı olsun. Onu sonra tadarız, bakarız. Yönetmenim sen bakarsın, ben şey yaparım. Ve geldik efendim. Burada ne var? Mango var. Hindistan cevizi suyu var. Hindistan cevizi suyu var. Burada mango var. Hindistan cevizi hep meşhurdur. Bilenler biliyor. İşte efendim Hindistan cevizi biraz güzel durmuyor ama bilmiyoruz bakalım ne olacağını. Bu beyazlar Hindistan cevizi mi?
Yeterli mi, daha koyayım mı?
Yok hayır hayır tamam.
Deneyin.
Koku değişik. Evet.
Bir de denemek ister misiniz?
Ya. Vay. Aa şey.
Güzel mi?
Hani egzotik meyveler böyle falan o var. Oo. Çok güzel. Bunu sade içelim ama. Şeyle karıştırmıyorum. Mango ile karıştırmıyorum ben. Çok güzel. Her sabah detoks. Çok güzel. Bravo. Bu çok çok güzel.
Hindistan cevizi.
Evet.
Evet, bu mangga. Bu Hindistan cevizi ve şeker.
Şeker.
Evet ve Hindistan cevizi suyu.
Suyu. Ha, ikisi beraber.
Evet.
Bu beyaz gördüğümüz şeyler Hindistan cevizi parçaları. İçine suyu da var. Buz da koymuşlar. Güzel. Şimdi mangoya bak. Mango bildiğimiz, hepimizin bildiği. Ama Hindistan cevizini böyle içmemiştim. Hiç bilmiyordum. Bakın. Aa kokuyor. Güzel kokuyor. Güzel kokusu var. Vay, biraz süt gibi böyle sanki bir farklı. Ama o güzeldi o ya.
Çok güzel bu ya. <laughs> Çok güzel. Evet, bravo. Laka Pazar Senggol gerçekten gelinmesi ve görülmesi gereken, hatta her sene burada yapacaklarını söylediler. Konsolos Bey de söyledi. Sene de yapmak istiyoruz dedi. Ben de şunu isteyeceğim Konsolos Bey'den görüşünce. Yani bizi çağırırsa Endonezya'ya seve seve orada gerçek bir pazar görmek isteriz. Yerinde, diyarında görmek isteriz. Ve bunları orada yapılırken de görmek isteriz. Çok güzel. Tebrik ederim. Bravo. Yani bir mangoyu ayrı içseniz başka ama burada bir karışımla bir şey yapmışlar. İşte kültürler böyle var olunca, güzel oluyor. Bir çocuğun hayali patladı. <laughs> Görüşmek üzere. Evet efendim, Pasar Senggol devam ediyor. Pasar Senggol neydi? Pasar Senggol kalabalık, sıkışık pazar demekti. Asya dilindeydi. Endonezya pazarı, Tayland pazarı, Bali pazarı, yani pazar diyoruz. Yemekler hepsi burada. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada ne var efendim? Tavuk ayağı var. Ona benzetiyoruz. Tavuk ayağına benzetiyoruz. Değil mi? Ne var burada?
Tavuk ayağı.
Tavuk ayağı. Tavuk ayağı var. Evet, tavuk ayağı var. Tavuk ayağının niye yiyorsunuz? Türkler mesela tavuğun ayağını yemez.
Endonezya'da bu çok güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Evet, çok güzel bir şey.
Sos mu var içinde?
Evet, bu acı biber. Çok acı, evet.
Acı biber var. Çok acı. Evet, bana göre değil.
Ama çok acı değil. Ama bizim Endonezyalılar çok acı değil.
Hadi.
Evet.
Tamam peki. Peki kafası yeniyor mu kafası?
Kafası?
Bak, tavuk kafası yenir mi mesela?
Yok.
Yok, hayır.
Evet.
Tavuk kafası yenmiyor. Ayağı var, ben ayağını yemiyorum. Şurada bir şey gördüm, enteresandı. Bu sanıyorum, bakın şurada gördüğünüz gibi yaprak. Yaprağın içinde bir şeyler var. Ne var yaprağın içinde?
Bu bizim muz dolması diyelim.
O zaman bu yaprakta muzun yaprağı mı?
Evet, muz yaprağı.
İçinde ne var?
Endonezya'ya ait. İçinde tavuk ve baharat çeşitlerimiz var. Safran var. Yani biraz fazla kullanıyoruz.
Evet.
Yani bizim bir Antep Urfa gibi değil. Bu da tavuk köftemiz oluyor efendim.
Ha, tavuk köfte.
Evet.
Aslında tavuğu elimizle de şöyle yaptığımız zaman köfte gibi.
Evet, bildiğimiz tavuk kıymasıyla yoğrulmuş bir köfte.
Ha, tavuğu kıyma haline getiriyorlar.
Evet.
Oo.
Yani ama bu hep var zaten yani genelde var.
Var. Evet, ben bilmedim, hanımefendi ortaya çıkardı.
Evde ben bunun köftesini yapıyorum.
Ah.
Hindinin de köftesini yapıyorum.
Bravo.
Yani evet.
Kuru.
Bunlar kuru puk.
Kuru pup.
Kuru puk.
Kuru.
Pirinçle yapılmış.
Ha.
Endonezya'da ekmek yok biliyorsunuz. Ekmek var da Endonezya'dakiler hiçbir ekmek kullanmıyor.
Şu an yeni öğreniyorum. Evet, ekmek kullanmıyoruz.
Yani
Endonezya ekmek yemiyormuş. Oraya gidiyoruz.
evet. Yemeklerini bununla yiyorlar.
Burada ne var efendim?
Bu da Endonezya'ya ait bir meyvemiz. Salak meyvesi diye. Salak.
Salak meyvesi.
Evet.
Yiyelim.
<laughs> Özür dilerim, pardon.
Gerçekten
Bu salak meyvesi ben yemiyorum.
Yiyelim.
Yemiyorum yönetmenim.
Tadına bakalım abi.
Bu nedir?
hemen size ben tattırayım. Gayet güzel. Ve şeker hastalarına, tansiyona, evet.
Ne güzel ya, bravo. Şeker hastalarına.
Gayet çok güzel. Çekirdek çıkacak içinde. Buyurun.
Tamam. Hanım varsa yalım. Tamam ya.
Harika bir şey. Şimdi ben de bir Türk olarak önce yadırgadım. Elim temiz sildim az önce. Çok sağlıklı, küçücük ve bu şu anda çok pahalı bir meyve.
Çok farklı. Hem de sulu. Sulu ve böyle jölemsi ama bir anda başka bir şey oldu.
Fresh bir tadı var abi, değil mi?
Evet, evet, içini ağzını rahatlatıyor. Salak. Ben yedim şu an. Peki bir dakika, bu salak meyvesi yani salak, bu da mı salak? Seni salak. <laughs> Ama çok güzel. Bak. Allah Allah.
Bu kelengkeng, bu salak.
Salak. Bu krank, bu salak.
Ha bu krank. Krank Almanca hasta demek.
Ama meyve meyve. <laughs>
Almanca meyve şey, Almanca krank hasta. Bunu Almanlar yesin.
O zaman düzeltelim abi. Bunun ismi nedir? Bunun ismi nedir?
Evet.
Bu nedir?
Bunun ismi krank. Bunun ismi salak.
Biz ne yedik demin?
Demin krank yedik.
O zaman bir de
Das ist ein kranker Beşkit. Evet. Soymadan olmuyor.
Evet.
Soymadan olmuyor.
Soyumu yiyecek misiniz?
Soyuyoruz. Yani bilmiyorum. İyi midir tadı?
Tabii çok güzel.
Oo, oo, oo.
Çok sağlıklı.
Ya ne güzel bak şöyle bilen kişiler
Hiç bakar mısınız? İnsanların ciltlerine bakar mısınız? Ne kadar sağlıklılar.
yani elimizden geleni bakmaya İstanbul'da ne kadar bakabiliyorsak kendimize bakıyoruz.
Yok.
Şimdi böyle bir şey çıktı içinden.
Çünkü evet.
Şöyle bir şey çıktı. Şimdi bakıyoruz, deniyoruz.
Çok güzel bir,
Yönetmenim deniyor. Evet. Şamil deniyor.
çok harika. Devam, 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 devam.
Tamam mı?
Sağlık açısından devam efendim.
Yok.
Devam.
Son.
Sevmeniz gerekiyor.
elma gibi.
Ha elma gibi ama kandırıyorsun beni.
Alışıyorsun sen.
Doğru. Ha güzel.
Mikrofon tutarsak onun yerine.
Elma gibi. Elma gibi. Bak yok yok. Tamam güzel bravo. Tamam. Hayır bakıyor ayıp olmasın diye. Güzel. Güzel güzel.
Sonra anlıyorsun. Daha sonra lezzeti al.
Ha daha sonra lezzete geri geliyormuş. Bak. Şimdi o.
Ananas, mango ve acı biber.
Oo, acı biber var içinde.
Oho, oh.
Elma, elma, ananas, elma, ananas, mango ve acı biber.
Yapma kız ya. Acı biber koymasaydık. <laughs> Acı biber en sona söylüyor zaten. Aa ne güzel diye alıyorsun. Acı biber duymazsan gitti. Boğazınızı yakıyor. Önce tadı alıyorsunuz ama yutkunurken acı ağzınızda fark etmiyorsunuz. Yutkunurken boğazdan geçerken ananas, elmas ve ananas, elmas diyorum. Ananas, elma ve mango şey kayboluyor, acı geçiyor. Acı acı içiyorsunuz <laughs> ama afiyet olsun. Evet, şimdi bir şey daha öğrendik, onu da söyleyelim. Burada aslında gelinler var. Yani burada satış yapan insanlar Türklerle evlenmiş. Hayır, Türklerle evlenmiş gelinler. Onlar da buradalar. Çünkü burada bayağı Türk şey de var, ziyaretçiler de var. Hem müzik var, hem gelinler var, hem acılar var, hem tatlılar, hem ananas, hem elma suları. Beraber bak hadi söylerim. Ki tatap mataku apaka artı pandangan tu tarare. Ve gördüğünüz gibi düzgünce söyleyebiliyorsunuz. Hiç araya bir şey koymanıza gerek yok. Öyle öyle. Ama tabii öğrenemezsiniz çünkü zor bir dil. Ben kelime duyamadığım halde söylemeye çalışıyorum. Evet, çok güzeldi efendim, çok güzeldi. Endonezya'da gibi olduk, Asya'da gibi olduk. Çok güzeldi. Ve işte efendim arkadaşımızın kıyafetleriyle beraber, ki bunu her zaman göremezsiniz İstanbul'da. Yemekler yedik, şekerlerini yedik, meyvelerini yedik ve Endonezya'yı buradan alasmadık. Ha pardon. <laughs>